Merhaba, iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, sizleri gördük.
Merhabalar. Hoş geldiniz kardeşim.
Yücel Yılmaz, Tesisat Teknolojileri Eğitim Atölye.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Olur mu? Gönül kapımız daima açık.
Öncelikle burada bulunma amacımız Türkiye'de yürütmüş olduğumuz mesleki eğitimle ilgili çalışmalarımız var.
Evet.
Bu çalışmalar neticesinde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bizim bir kardeş ülkemiz, kanımız, canımız.
Evet.
Bu nebzede de burada mesleki eğitimle ilgili neler yapabiliriz noktasında ziyaretler gerçekleştiriyoruz efendim.
Evet.
Bakanlığımızı ziyaret ettik dün yine burada Türkiye'de mesleki eğitimle ilgili, meslek liseleriyle ilgili ve üniversitelerin mesleki eğitim noktasında, altyapısının kurulması noktasında yürütülen bir takım projelerin içerisinde yer almaktayız. Burada da gerek TESİDER, sivil toplum kuruluşumuz, bakanlık öğretmenlerimiz ve özel sektör noktasında da sizleri ziyarette bulunuyoruz.
Evet. Dernek kurmak, birlik kurmak, cemiyet kurmak ve çatınız altında bir takım eğitimler, seminerler, teknik öğretiler yapmanız fevkalade önemli.
Evet.
Tabii ki okullarla işbirliği yapmak, meslek teknik okullarıyla işbirliği yapmak ve oralarda gidip ders vermek, anlatmak da çok önemli.
Evet.
Tabii ki bir ihtiyaç bu, toplumsal bir ihtiyaç bu alanda. Çünkü emek vererek, teknik yeteneklerinizi geliştirerek bir alın teri ortaya koymak fevkalade önemli. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Tabii ki akla gelmeyen bir hizmet dalının örgütlenme biçimini yerine getirdiğiniz Tesisat Teknolojileri Derneği ismiyle faaliyet göstermeniz gerçekten ilgi çekici bir olay. Dolayısıyla devletimiz, devletin kurumları, gerekse hükümetimiz mutlaka ilgi göstermeli ve ne yapılabilir noktasında bir görüş alışverişi yapmanızda fayda vardır. Mutlaka ortaya yere güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü bir ihtiyaç bazen işte tesisat teknolojileri, işte sokakta birisi der ki ben su tesisatçıyım, öteki der ben elektrik tesisatçıyım, öteki diyor ki ben makinistim veya dülgerim falan. Ama bir bakarsınız ki öyle değil yani, yetişmemiş ama eline bir şey almış, bir iki bir şey Yapmış, kendisini işte yetenekli olarak gösteriyor. Ben ustayım diyor. Ne ustasısın? Halbuki değil yani. Ondan sonra anlaşılıyor yani. Neticede yaptığı işten anlaşılıyor. Ama iş işten geçmiş oluyor. Sıkıntı oluşuyor. Dolayısıyla sizlerin bu alana girmesi ve eğitime önem vermesi çok önemlidir. Onun için sizleri tebrik ediyorum. Her dönemin adamı değil, her dönem adam olacaksın. Her meslek için geçerlidir.